Gölge ortadan kalktı, güneş tepeye çıktı Esat.
Efendim kim yapmış?
Karahanlı'yı baron yapanlar, Karahanlı'yı tarih yaptı.
Onca savaş. Onca savaş yüzde yok. Onca savaş yüzde yok çizik. Onca savaş yüzde yok çizik. Şam Nurmagomedov. Ele geçir bütün şehri, trip sanki Kalleyon. Kral kimmiş siktir et bu halisyon ve sade şovu. Kural kimlik kral çıplak diye bağır baki ol dik duran bizdik. Oynamadık hiç satıldığınız pembelikte. Ruhunu kaybetmiş sizler, tatmini gösterişte buldu egonuz arsız. Duygu yok çıkarsız, anca sahte dostlukların sırtına basarak yol çıkarsın. Oysa sözlerinle büyüdüm, İnanmak istemiştim bir çocukken bahçelerine kendimi kitlemiştim ve ben hep oradayım bak hala. Sen kaybolansın çölde, eski benliğinden çok uzakta. Ruhunuzu şöhret satın aldı birer birer. Hayat dedim giden gider ve bak ayaktayım bugün. Yanımda enar biler, sense yalnız kaldın artık. Dostluklarım pembeden on kere bile görmedim seni. Bahsetme bir abiden, Kadıköy acil, Kadıköy selo, Kadıköy bir sahte karakterin giderek büyük ve sözlerim bir denizciden ziyade.
Losland Roleplay. İhtişama göç edin.